Emanet'in başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu, yılın en iyi T V dizi çifti ödülüne layık görüldü. Sıla Türkoğlu yaşadığı sorunlardan dolayı diziden ayrılınca ödülü tek başına alan Ceyhan, sahnede çarpıcı bir göndermede bulundu. Partnerimin yapım şirketiyle ayrılma kararı aldığından ötürü, izleyici tarafından verilen ödüle tepki göstermesi ve gelmemesi bana olduğu kadar izleyici için de bir burukluk yaşattı, dedi. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu arasında yaşanan olaylarda Emanet oyuncuları tarafsız kalmadı. Sıla Türkoğlu'nun projeden ayrılması, Emanet dizisinin birinci sonraki sezonuna çok ciddi anlamda kötü etki edeceği bekleniyor. Emanet oyuncularının büyük bir kısmının ve dizinin teknik ekibinin düşüncelerine göre Sıla Türkoğlu diziden ayrıldığı için Emanet kadrosunun kazandığı başarının bir anda kaybolmasına neden olabilir. Emanet dizisi önümüzdeki sezonda Sıla Türkoğlu'ndan dolayı beklenen reytingleri toplayamazsa dizide yer alan oyuncular ve diğer çalışanlar işlerini kaybedebilirler. Sıla Türkoğlu, projeden ayrıldığı zaman Halil'le de arası bozuldu ve dizinin kadrosunda yer alan oyuncular ikiye ayrıldı. Bu oyuncuların büyük bir kısmı, özellikle de Emanet dizisinde kariyerine devam eden oyuncular Halil İbrahim Ceyhan tarafında durmayı seçtiler. Fakat Sıla Türkoğlu'na da destek çıkan oyuncular oldu. Halil İbrahim Ceyhan'ın yakın arkadaşları olan Ömer Gecü, Osman Aydın gibi oyuncular Halil İbrahim Ceyhan'ın tarafında oldular. Ayrıca Ömer Gecü ve Osman Aydın, Sıla Türkoğlu'nun katılmadığı ödül töreninde Halil İbrahim Ceyhan'ı yalnız bırakmadılar. Sıla Türkoğlu'nun yanında olan oyuncular ise Gülderen Güler, Beren Akın ve Onur Çınar Saraçer oldu. Dizide yer alan diğer oyuncular ise hem Halil İbrahim Ceyhan hem de Sıla Türkoğlu ile olan ilişkilerinden dolayı aradaki dengeleri bozmak istemediler.